Bu gece gece kahvaltımız taranayla. Annemin meşhur.
Şöyle şey, biber pişirme şey var ama kim nerede?
Aman anne, boş ver. Te burada aygazı yaparım ben, silerim sonra aygazı.
Batı aygaz.
Bas. Günde kaç kere sileyim onu ben.
Bir kilo süt var ama.
Sütsüz yiyemezsin sen.
Ha?
Süt.
Bak onu da sonra ziyan olmasın. Bir iki gün duruyor herhalde süt.
Durur durur, bir şey olmaz anne.
Süt de güzel oluyor tarhana.
Soruyorlar neden en son sütü katıyorsunuz diye de. Dedim süt en son. Tarhana piştikten sonra çorbanın içine niye katılmayı gibilerine.
Ha, içine olur mu?
Çorbanın üzerine. Biraz daha su katayım anne.
Kat, kat, kat.
Koyu oldu. Bak biraz daha.
Oo, koyu, çok koyu olmuş.
Aha. Tamam. Biraz da şimdi biberlerimizi pörsültelim anneciğimle, mis gibi gece kahvaltımızı yapalım.
Oo.
Annemin en sevdiği.
Bak nasıl kırmızı.
He.
Hiç salça koymuyor.
Salça koymadan bak annemin taranası şu. Formülü ne? <laughs> Söyleme.
Yaparken onun yapışını formülü.
İşte söylemezmiş anne.
Kırmızı. Kırmızı yapacaksın tarhanayı kararken.
Biberinden mi?
Biberinden, salçasından.
Salçayı çok koyacaksın.
He.
Değil mi anne?
2 kilo salça.
Tabii. Kaç kilo?
Biber salçası.
2 kilo biber salçası.
5 kilo da biber.
5 kilo biber. O da şey biber. Değil mi?
Tabii, domates biberi.
Domates biberi, yuvarlak biberlerden. Başka? Soğan, Domates, Onlar kaçar kilo?
Domates, soğan. 3 kilo soğan, 3 kilo domates.
Peynir.
Bir teket peynir.
Yoğurt.
Yoğurt. Yani yoğurt az, bir tas.
Beyazlatmasın diye, değil mi?
Tabii.
Bak annem size tarananın tarifini de verdi yani, hamurunu.
Ha.
Kaç gün tuttuk? 9 gün mü tutuyor?
9 gün.
9 gün.
Yoğuracaksın 9 gün.
Her gün yoğuruyor kabardıkça.
Her sabah yoğuruyor.
Sonra
Ondan sonra parçalaysın çarşafın üstüne.
Tabii.
Kuruyor. Bayağı yelleniyor. Yellenince ovalaysın. Kendi ovalanıyor zaten.
Tabii. Sonra da Kuruttuktan tabii, o zaman
kuruduyor. bir hafta duruyor yani. Bir hafta, 9 gün rahat duruyor.
Tabii, 9 günde öyle.
Kuruyacak. Bak bir şeycik olmuyor. Kimisinin rutubet yapıyor, beyazıyı.
Annemin taranası bak rengi. Gösterelim şimdi. Kıpkırmızı ışıktan bile duruyor. Kıpkırmızı taranası. Işık beyaz yapıyor anne. Görüntüyü aslında kırmızı bak ha. Şimdi bu renk taranası annemin.
Daha pişerken belli oluyor zaten bak.
Tabii.
Ne salça ne bir şey yok. Koymayayım salça.
Daha tadı gitmez.
Herhalde.
Tepsini hazır.
Sen de yiyecek misin? O koca tepsiyi yapalım.
<laughs> Hayır sen, ben kendime koyarım. Sen bildiğin gibi al. Bak tepsisini bile hazırlamış. <laughs> Tepsisini bile hazırlamış.
Bak. Benim tarhana tepsim bu.
<laughs> Bak tarhana tepsisini hazırlamış kendikini. <laughs> Ben normalde kahvaltı edeyim ya o çay tarhana ama ben de bugün bayağı bir çay stoğu doldurdum.
İstemiyorum ben kahvaltı.
Azıcık tarhana koyacağım kendime.
Kaynadı değil mi?
Aha.
Biber pırpırlayalım.
Evet. Biberimizi unutmayalım. Biberimizi pörpülleyelim. Tarhana olur da biber olmaz mı? Biberimizi de biz böyle pörsültürüz deriz, pırpıl deriz, közleme deriz. Anneciğim taranasını doğradı, tepsisini hazırladı. Sütü de yanında. <laughs> Yakacağım elimi de. Gece kahvaltımız bu gece tarhana. Bu gece bayağı planımız vardı ama şimdi söylemeyelim. Can çekmiş, sonra yaptığına görsünler.
Evet.
Yaptığımız zaman paylaşırız. Bugün iyi değildik ikimiz de, annem de iyi değildi. Yapacaklarımızı yapamadık. Bile acı biber nasıl anne sana gönderdim. Acı çıktı.
Aman ne acıymış onlar.
Ben hayatımda ilk defa bile
Ben de ona öyle biber böyle nasıl bibermiş onlar.
zehir zehir.
Nilüfer ikimize bir iyi geldi onlar.
<laughs> Görünüşünde aynı bile.
Oo.
Ama tadı zehir. Yol üstünde satardılar onları.
Zehir ama zehir.
Nevşehir'e giderken Aykut'la aldık. Kenarlar.
Ya işte zor oluyor pişirmesi.
Zor oluyor ama şimdi o teli de nereden bulacağız?
Yukarıda rafta kim alacak onu?
Çıkmak ister oraya. Sende de anneciğim yok yok. Ne yok sende?
Bilmiyorum.
Evinde. Anam kimsenin evinde olmayan annemde muhakkak var.
Bilmiyorum ha.
Fazla fazla.
Ne yapayım?
Hep stoklamış.
Stok.
Yiyecek stoklu, yani kullanacak çay kaşığı, bardağı.
Hepsi.
Kenarda hepsi yedekte var.
Ne yapayım?
İç çamaşırı, <laughs> çorabı, hani birisi geldi mi temiz yeni çorabı, her şeyini aklınıza gelebilecek her şeyini stoklayın. Yani yok demeyin yani. Ne varsa var. Dolapları açtım mı şaşırayım ben. Hepsini koymuş kenara.
Ne yapayım? Hepsini koyayım kenara, lazım oluyor.
Bolcan ine, bolcan ine.
Bak buraya geliyor kızlar, onu giyeceğim, bunu giyeceğim, onu yapacağım.
<laughs> Ha, evet.
Aç paç balıyla.
Maşallah anneciğimin
Kalın da.
kalın pişmeyi çabuk. Yok baktım ufak biber var mı diye. Bu biraz oldu sanki ama hani peçete yanında mı?
Olduysa indir.
O
Bir koca peçete vardı orada.
orada. Dur.
Ha, görmeyeyim ben.
Burada burada. Dur ben alayım. Heh. Bunu vereyim ben anne.
Koy buraya. Koy onun üstüne.
Bu birazcık daha isteği.
İşte ötekiler.
Benimkileri hiç bakmadım tatlılara. Oradan bir tane alayım buraya koyayım. He. Ne baktın? Kaşık mı?
Yağ bıçağı. Sıyıracağım ya bunu.
He. Kaşık da vereyim. Sen başla. Heh.
Başlayacağım. Acı koktu.
Acı mı koktu?
Acı koktu valla.
Tarhananı koyayım mı?
Ben koyacağım, bırak.
Bu da bayağı oldu anne.
Oldu işte bıcıklar.
Bir ucu kaldı az bir şey. <clears throat> Ucu da oldu mu tamamdır. Ben o kadar acı yiyemeyeceğim için kendime bunlardan koydum. Koyayım tarhananı. Ver.
Tarhanayı. Burayı koysak tencereyi.
Ha, getireyim oraya dur.
Oy, oy.
Annemin şifa deposu.
Millet bunu çorba gibi içiyor. Öyle tadı bile olmaz.
İşte arada biz de içiyoruz ama gene hep bile çoğunlukla. Bize hep eski usul. Doğrayıp da.
Oh.
Annem sütlü sever.
Tamam.
Hadi bakalım.
Oh.
Anneciğime şimdi afiyet olsun. Ben de yapacağım kendime bir ufak tepsi. Annemle birlikte tarhana.
Tamam.
Biberin de inşallah acıdır. Hadi bakalım anneciğim.
Bir bakacağız bakalım.
Sana afiyet olsun.
Hadi.
Benim biberlerime de ben bir bakayım. Olmuştur. Senin bu biber oldu bence. Bunu koyayım buraya kenara. Dursun. Tamamdır. Benimkiler de oldu. Yeter bu kadar. Daha fazla yapmayalım.
Hadi.
Annem taranasını bitirdi bile, ben daha taranamı <laughs> hazırlayacağım. Öyle döküyorum ben de. Yarın sabah kahvaltın hazır anne.
Hazır.
Evet.
Kahvaltım hazır.
<laughs> Taranan hazır yarın sabaha.
Ne peynir isterim ne zeytin.
Gelen yesin, giden yesin. Anneme kalsa ufak bir tencere yapacaktı taranayı. Benim gözüm aza kanaat getirmediği için yaptırdım, yaptım bile koca tencere. Öyle ben ne bileyim. Sanki hep az. O alışmış annem artık.
Ne alışıkım bir kişi ne yapacak?
Tek kişi. Ben de hep çok kişiye yaptığım için azı yapamam. Gözüm doymaz. İlla gözüm doyacak, sonra karnım doyacak. Şimdi bu sinek.
Biz yiyiniz be. Bende yiyen yok ki.
Evet. Anne ben 5 kiloluk tencere, 7 kiloluk tencerelere yemek yapayım ben.
Oho. Herhalde.
Çoluk çocuk toplandı mı? Yapayım yemekleri ama sor bakalım İlknur'a kadar iyi.
Hiç. Tadına bakayım.
Bir tabak onların yanında göstermelik. Ondan sonra çay kahvaltı haydi. Karnım öyle doyuyor. Ben de çayla kahvaltı yapmadan doymayayım. Öyle yemek de pek işim yok benim. Yapmayı yaparım ama yemem. Çocukluğumdan beri kahvaltı türü severim. Hadi bakalım şimdi ben de başlıyorum. Ne diyorum? Yaparsanız size de afiyet olsun. Anneciğimle bize de afiyet olsun.
Tarhanamızı yedik anneciğimle. Kendime şöyle güzel bir kahve yapıyorum. Geri kalan tarhanamızı şöyle ufak bir tencereye koydum. Dolaba koyacağım soğusun. Annemin kahvaltısı o yarın sabah. Tarhanamızı yedik mis gibi şöyle anne kız çıktık. Annem içmiyor kahve tabii ki, ben kahvesiz olması gece kahvemi içeceğim. Sessiz, sakin, şöyle huzurlu bir şekilde. Gündüz bir rüzgar, bir rüzgar. Hiç bize anlaştırmadı bugün. Yapacağımız işleri de yapamadık. Yarın artık Allah kerim diyoruz. Ve kahvemizi içiyoruz. Şu güzel, güzel güllerin eşliğinde anneciğimin. Ne diyorum, her zamanki gibi yaparsanız size de afiyet olsun. Bana da afiyet olsun.